Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuz büyük dosyaların USB flash drive'a aktardığımız zaman verdiği hatayı nasıl giderebileceğimizi göreceğiz. Şimdi isterseniz büyük bir dosya bulayım. OBS Studio'yu açayım. OBS Studio'yu açtıktan sonra burada ben görünümden hepsini bir listeleyeyim. Ayrıntılara gireyim. Buradan en büyük dosyayı bulalım. Boyuta göre sınırlandıralım. Ve 6 GB'lık bir dosya türü buldum. Bunu kopyalıyorum. Ve bilgisayarıma takılı olan Kingston D Drive'ına bunu aktarmaya çalışayım. Bakalım aktaracak mı? Gördüğünüz gibi dosya aktarılamıyor. Çünkü diyor ki boyut büyük. Bakalım gerçekten boyut büyük mü? Kingston D Drive'a sağ tıklıyorum ve özellikleri diyorum. Flash drive'ımızın boyutu 28 GB. Fakat aktarmaya çalıştığımız videonun boyutu 6 GB'tı. Bunu nasıl giderebiliriz? Şimdi onu görelim. Şimdi flash drive'ın üstüne sağ tıklıyoruz ve buradan biçimlendire tıklıyoruz. Biçimlendir sekmesi açıldı. Buradan dosya biçimi gördüğünüz gibi FAT32 olarak varsayılan geliyor. Biz buradan FAT32'den NFDS yapacağız ve başla diyeceğiz. Biçimlendirmek istediğinizden emin misiniz diyor. Tüm veriler silinecek. Evet dedim. Ve şimdi bekliyoruz. Tamam, biçimlendi. Güzel. Tekrar şimdi buradan kapat diyorum. Dosyaları açıyorum. OBS Studio'ya gidiyorum. Tekrar her şeyi boyuta göre biçimlendiriyorum. Boyutlu şey, özür dilerim. Sıralıyorum. Tekrar kopyaladım. Büyük dosya, 6 GB'lık dosyayı. Ve flash drive'ın içerisine geldim. Ctrl V diyorum, paste yani. Ve gördüğünüz gibi artık hatayı vermeden dosyayı kopyalamaya başladı. Bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki yardım videosunda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.